Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. An Cabir'in radıyallahu teala anh, el medinetu kelkiri tenfi habeseha ve yansa'u tayyibeha. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâle Nebi aleyhissalatu vesselam. Cabir radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif. Bir bedevi Efendimiz aleyhissalatü vesselam'a geliyor. Biat edip Medine'ye yerleşiyor. Bir zaman sonra tekrar geri gelerek Ya Resulallah, biatımı geri al. Ben Medine'de kalamayacağım diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu teklifini kabul etmiyor. Geri gönderiyor. Tekrar geliyor, tekrar geliyor. Üçüncü seferinde Efendimiz kabul etmek durumunda kalıyor ve adam Medine'den ayrılıyor. Ve Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. El Medinetü Medine kelkiri, demircinin körüğü gibidir. Tenfi habeseha, pisini atar. Demircinin körüğü nasıl ki işte ne yapıyor? O pasını, kirini ne yapıyor? Atıyor. Ve yansa'u tayyibeha, temizini bırakır. Temizini tutar. Aynen onun gibi Medine böyle bir şehirdir ki e, pisler orada kalamaz, e, temizler orada kalabilir. Tabii şu bu demek değil. Bütün pisler Medine'nin dışındadır. Bütün temizler Medine'nin içindedir. Böyle bir demek Resulullah bunu kastetmiyor. Haşa. Yanlış anlaşılmasın. Ama Medine genel itibariyle <clears throat> zaten e, ahirete yakın, dünyanın sonuna doğru e, herkes, geçen hadis-i şerifte okumuştuk, e, kafirler ve münafıklar Medine'de kalamayacaklar. Şu anda orada olabilir ama hiçbir şekilde orada kalamayacak. Üç sefer Medine'de ne olacak? Deprem olacak ve kafirler ve münafıklar oradan ayrılacaklar. E, temiz, halis, ehli sünnet, güzel insanlar orada e, kalmaya devam edecekler. Onun dışındakiler oradan ayrılacaklar. Yani Medine'nin dışında iyi insanlar yoktur. Bu hadis-i şeriften böyle bir mana çıkarmak hadsizlik olur, haksızlık olur, cahillik olur arkadaşlar. Bu, bu demek değil. Ama Medine'nin ayrı bir özelliği var. İşte Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam beyanıyla işte demircinin körüğü gibi e, temizini tutar, pisini atar diyor Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allah Zülcelal Hazretlerimiz temiz kalmayı hangi şehirde olursak, hangi beldede olursak, hangi ülkede olursak, nerede olur isek temiz kalmayı ve temizlerle beraber olmayı hepimize ikram eylesin. Pis olmaktan, habis olmaktan nefret edilir.
Kendisine e, bakılmayacak, kendisinin yanında kalınmayacak, kendisinden nefret edilecek durumda olmayı cümlemizi olmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Hani bedenler e, Adem Aleyhisselam'a doğru işte hani çıkartılıyor ya, ruhlar, bedenler diyorum, ruhlar e, Adem Aleyhisselam'a kadar çıkartılıyor. Eğer iyi bir ruh ise e, o ruh, o ruha o melekler ne diyorlar? E, ne güzel ruhsun, ne iyi bir bedenden çıktın geldin, ne temiz, hoş kokuyorsun, hoş geldin, safa geldin diye onu yükseltirler. Adem Aleyhisselam da bunu e, makamına yükseltin, derecesine e, onu e, yüceltin diye e, beyan ediyor ya. Ama eğer kötü bir e, ruh ise mutlaka yine yukarı doğru çıkar. Ama ne pis bir bedenden, ne pis bir ruh olarak çıktın geldin. E, işte Allah sana işte e, lanet etsin gibi, yani böyle e, lanet okunularak kendisinin yanında durulmayacak, meleklerin dahi kendisine tiskindiği pis kokulu bir ruhsun, e, habissin şeklinde böyle nefret edilecek olanlar da olacak. Ve çıkartılıyor ama oradan yukarı çıkartılmıyor. Bir belirli bir yer yerde kalıyor. Oradan e, onu aşağıya e, en dibe işte kendi yerine indirin. İlli şey e, siccine indirin diye e, böyle beyan ediliyor. Dolayısıyla illiyyin diye yücelerin, yükseklerin, iyi kulların, has kulların makamları olduğu gibi siccin gibi kötü kulların, kötü ruhların kalacağı yerlerde bu şekilde tarif ediliyor. Hadis-i şeriflerde beyan ediliyor. İşte şeyde Medine'de acayip bir şey. İşte iyi insanlar, has insanlar, güzel insanlar orada kalacaklar. Ama oradaki kötüler de mutlaka oradan çıkacaklar diyor diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu şekildeki beyanı bu şekilde arkadaşlar. Dediğimiz gibi her tarafta, her konumda, her yerde istenen, razı olunan, beğenilen, geçimli, düzenli, faydalı devletine, milletine, insanlara, insanlığa, bak bütün insanlığa arkadaşlar, sadece Müslümanlara demiyoruz. Bütün insanlığa faydalı olan, bütün insanlara nasıl faydalı olabiliriz ki? Yahudi ve Hristiyanlara, işte ateşperestlere, putperestlere nasıl faydalı olabiliriz? Onlara e, hidayet bulmaları için dua etmekle iyi bir insan olabiliriz. Onların iyiliğini isteyerek nasıl e, İslam'a girsinler, Müslüman olsunlar, cennete girmiş olsunlar, cehennemden azat olmuş olsunlar diye onlara nasihat ederek, e, vaaz ederek, e, bu şekilde emri bil maruf nehyanil münker yaparak bu şekilde onların iyiliklerini isteyen kimseler olabiliriz. Yoksa bunun dışındaki bir şey kastımız değildir. Rabbimiz, Mevlamız e, demin de ifade ettiğimiz gibi iyi olmayı, has olmayı, güzel olmayı nasip eylesin. Kötü olmaktan, nefret edilmekten, melekler tarafından, insanlar tarafından E, böyle e, nefret duyulan kişi olmaktan cümlemizi muhafaza eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.